Antalya'da e, liglerin oynanmasına yönelik, Antalya'da ta- e, ligin tamamlanmasına yönelik bir açıklamanız oldu hocam. Takımların oraya toplanıp. Hocam bununla ilgili neler söylemek istersiniz öncelikle?
Şimdi şöyle, e, inşallah tabii ki bu maçları oynamak için iyi bir ortam olması gerekiyor. Yani iyi bir ortam derken her şeyin artık e, bittikten sonra veya hatta daha da azaldıktan sonra oynanması gerekiyor.
Evet hocam. Evet hocam.
E, o, o zaman tabii ki oynanırsa benim kendi düşüncem, e, sordular, ben de söyledim. Benim düşüncem Antalya'da bütün takımların Antalya'ya gelmesi. Hatta ikincilik takımları bile gelebilir. Çünkü bütün takımlar için oralarda otel, saha, her şey var.
Evet. Hocam e, şeyi soracağım. Takımımıza şu an herhangi bir test yapıldı mı hocam? Şu an takımlara test yapılıyor veya yapılacak mı?
Şimdi şöyle, biz tabii ki e, üç gün önce ben e, tesisi kapattırdım. O yüzden de biz en küçücük bir bulgu olduğunda, en küçücük bir şey olduğunda tabii ki ona da başvuracağız. Ona da başta vurduk e, tabii ki. Ama e, dediğim gibi şu anda zor şartlar altında e, gidiyor bütün şeyler, biliyorsunuz. Sıkıntılı şekilde geçiyor. Ama biz her türlü tedbirimizi aldık. Ondan sonra da maçlarını oynarsın orada.
Evet.
Ya biz şimdi e, federasyonumuz bir karar verdiğinde, tarih olarak net bir karar verildiğinde biz ona göre arkadaşlarımızı toplayacağız. Ve ondan sonra çalışmalara başlayacağız. Ama ne olursa olsun işte bu kolay değil.
Evet hocam.
Hem bu olup hem de maç oynamak çok zor. Yani mümkün değil oynanması. Kimse oynayamaz maçları. Zaten biz son e, karar alındığında, seyircisiz karar alındığında e, gerçekten hiçbir oyuncu motive olmamıştı. Yani hiçbir maça motive kimse olamazdı.
Evet hocam.
Biz mesela en kötü maçlarımızdan bir tanesini, belki de en kötüsünü Antalya'da oynadık biz. Çünkü kimsenin kafası maçta değildi. Herkes gergin, herkes tedirgin, herkes ne yapacağını bilmiyor. Yani o yüzden yani çok sıkıntılı bir dönem geçirdik o maçta mesela. Şimdi şöyle, e, inşallah tabii ki bu maçları oynamak için iyi bir ortam olması gerekiyor. Yani iyi bir ortam derken her şeyin artık e, bittikten sonra veya hatta daha da azaldıktan sonra oynanması gerekiyor. E, o, o zaman tabii ki oynanırsa benim kendi düşüncem, e, sordular, ben de söyledim. Benim düşüncem Antalya'da bütün takımların Antalya'ya gelmesi. Hatta ikincilik takımları bile gelebilir. Çünkü bütün takımlar için oralarda otel, saha, her şey var. Bir de tabii ki baktığınız zaman e, işte bilim adamlarının, profesörlerin, doktorların e, paylaştığı şeylerden bir tanesi de şey, e, maçların sıcak yerlerde oynanması açısından, yani sıcak havanın biraz etkisi olacağından dolayı. O yüzden de bence Antalya o konuda bana göre ideal. Her türlü şey var. Saha da çok, otel de çok ve bir de turizm açısından, oradaki oteller açısından da çok çok önemli bu şey.
Ve maçlarda gündüz oynanırsa veyahut da akşam oynanırsa artık herkeste stres, sıkıntı, gerginlik her şey var. Ee, olaylar da inşallah düzelir o zamana kadar. O zaman rahatlıkla e, çok kısa sürede maçlar oynanabilir. Çarşamba, pazar, çarşamba, pazar oynanıp neticelenebilir yani maçlar. Öyle biz tabii ki e, üç gün önce ben e, tesisi kapattırdım. Ve tesiste e, personelde dahil hiç kimse durmuyor orada. Ve biz şu anda doktorumuzla beraber sürekli şekilde arkadaşlarımızı izliyoruz, bakıyoruz, konuşuyoruz. Yani e, herkes evinden dışarıya çıkmıyor. E, ve bazı arkadaşlarımız tabii ki burada değil. İstanbul, e, İstanbul diyorum pardon, Sivas dışındalar. E, o yüzden de tabii ki bir, belli bir şey e, olmadıktan sonra zaten biliyorsunuz e, kolay kolay test yapmıyorlar. O yüzden de biz en küçücük bir bulgu olduğunda, en küçük bir şey olduğunda tabii ki ona da başvuracağız. Ona da başta vurduk e, tabii ki. Ama e, dediğim gibi şu anda zor şartlar altında e, gidiyor bütün e, şeyler biliyorsunuz. Sıkıntılı şekilde geçiyor. Ama biz her türlü tedbirimizi aldık. E, oyuncularımız da iki günde bir, bir günde bir sürekli şekilde doktorumuz irtibatta görüşüyor. Bir tek oyuncular değil bu işte, aileleri, çocukları, e, oraya gelenler. Yani o e, biraz zor bir iş, yani zor bir süreç olduğu için çok, çok dikkatli şekilde hallediyoruz. E, burayı boşalttıktan sonra tesisimizi dezenfekte ettirdik. Ne zaman e, geleceksek toplanma tarihinden bir gün önce bir daha dezenfekte ettireceğiz. Ve oraya e, tertemiz bir şekilde gideceğiz. Oyuncu arkadaşlarımıza evlerinde program var. Onları yaptıracağız. Ve bir de e, koşmak istiyorlarsa bizim sahamıza gelebilirler tesiste. Sadece sahayı kullanıyorlar. Kesinlikle malzeme giymek, orada duş yapmak yasak. Orayı fitness'ı kullanmak yasak. Tamamen yasak. Ve e, orada antrenmanlarını yapıp evlerine dönmesi gerekiyor. Antrenmanları da yaparken de e, kesinlikle en az üç metre aralıkla ikişer kişi koşabilirler. Öyle kalabalık maç yapma gibi bir şey şu anda yaptırmıyoruz. Yani çok dikkat ederek yolumuza devam ediyorlar yani. Ya onlar kolay. Biz lig baş, lige inşallah başlayabilirsek çok kısa sürede bir sorun olacağını zannetmiyorum. Yani e, inşallah bir de tabii ki benim o e, veya söylediğim şey olursa oraya on gün önceden de gidebilirsin. Bir hafta önceden de gidebilirsin. Güzel bir hazırlık dönemi gibi geçirirsin. Ondan sonra da maçlarını oynarsın orada. Ya biz şimdi e, federasyonumuz bir karar verdiğinde, tarih olarak net bir karar verildiğinde biz ona göre arkadaşlarımızı toplayacağız ve ondan sonra çalışmalara başlayacağız. Bu tabii ki bir hazırlık dönemi gibi olacak. E, nasıl hazırlık dönemine başlamışsak aynı şekilde çalışacağız ama şu anda oyuncularımızı fit tutmaya çalışıyoruz. Yani e, Antrenman olarak hem evlerinde çalışma hem tesiste çalışma gibi koşu, koşu olarak onları yaptırıyoruz. Ama ne olursa olsun işte bu kolay değil. Hem bu olup hem de maç oynamak çok zor. Yani mümkün değil oynanması. Kimse oynayamaz maçları. Zaten biz son e, karar alındığında, seyircisiz karar alındığında e, gerçekten hiçbir oyuncu motive olmamıştı. Yani hiçbir maça motive kimse olamazdı. Biz mesela en kötü maçlarımızdan bir tanesini, belki de en kötüsünü Antalya'da oynadık biz. Çünkü kimsenin kafası maçta değildi. Herkes gergin, herkes tedirgin, herkes ne yapacağını bilmiyor. Yani o yüzden yani çok sıkıntılı bir dönem geçirdik o maçta mesela. Ee, onun için de iyi bir ortam olduğu zaman da bence güzel bir şekilde başlanır. Biz tabii ki e, maçlarımıza baktığımız zaman iddiamız devam ediyor bizim. Önemli olan kafa olarak rahat olup başlarsak inşallah çok iyi bir yerde bitiririz ligi de yani. Tabii ki öncelikle bizlerin, topluma mal olmuş insanların, yani işte bizlerin e, böyle şeylere ön ayak olması gerekiyor. Yani gerekmedikçe, gerekmedikçe evden e, çıkmak doğru bir şey değil. E, onun için e, çıkmamak gerekiyor. E, her dakika söyleniyor, her dakika konuşuluyor. Ben Sivas'tayım. Mecbur kalmadıkça evden kesinlikle dışarı çıkmıyorum. Sadece buradan bizim tesisimiz çok yakın. Erkenden tesise gidip hiç kimseyi görmeden, hiç kimseyi görmüyorsunuz. Kimseyle muhatap olmuyorsunuz. Arabanıza biliyor, biniyorsunuz. Bir koşu yürüyüş yapıp eve geliyoruz ve ondan sonra da kesinlikle evden çıkmıyoruz yani. Çok çok nadir, çok nadir. Ben de şeye bile gitmiyorum. Alışverişe dahi gitmiyorum. Dikkat ediyorum. E, çünkü e, alışverişe gittiğiniz zaman mutlaka sizi tanıyan arkadaşlarımız geliyor, vatandaşlarımız geliyor, taraftar geliyor, resim çektiriyor, yanına gelmek istiyor, tokalaşmak istiyor, sarılmak istiyor. Gerçi önce öyleydi de şu anda herkes bilinçlendi, kolay kolay yapmıyor. Ve ben de gelmeyin diyorum zaten. E, o yüzden de yani oralara bile gitmiyorum. Dikkat ediyorum. Onun için buradaki en önemli şeylerden bir tanesi herkesin mümkün olduğunca evden çıkmaması gerekiyor. Herkesin her şeye dikkat etmesi gerekiyor. Ee, ama ben artık bilinçlendiğini zannediyorum ama maalesef e, yine de bilinçlenmeyen arkadaşlarımız, büyüklerimiz varlar. Hala düğün yapanlar bile var yani. Hakikaten bu da çok büyük bir duyarsızlık yani. Çok dikkat etmeleri gerekiyor. Dediğim gibi yani evimizde kalmamız lazım. Evimiz evimiz güzel evimiz diyeceğiz yani. En güzeli bu yani. Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Bir koşu yürüyüş yapıp eve geliyoruz ve ondan sonra da kesinlikle evden çıkmıyoruz yani. Çok çok nadir, çok nadir. Ben de şeye bile gitmiyorum. Alışverişe dahi gitmiyorum. Gitmek istiyor, tokalaşmak istiyor, sarılmak istiyor. Gerçi önce öyleydi de şu an herkes bilinçlendi. Kolay kolay yapmıyor.
Evet.
Ve ben de mümkün olduğunca evden çıkmaması gerekiyor. Herkesin her şeye dikkat etmesi gerekiyor. Ee, ama ben artık bilinçlendiğini zannediyorum ama maalesef.